Merhaba hocam, ben Yağmur Kahya. İlk olarak firma bilgilerini anlatmaya başlayacağım. Firmamızın ismi Essa Tekstil ve İstanbul Bağcılar'da bulunmaktadır. Şirketimiz iş yaşamına bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da tekstil mümessili olarak başlamış ve iki bin beş yılına kadar da Amerika, Fransa, İtalya ve Yunanistan'daki müşterilerinin Türkiye ve Mısır'dan yapılan triko, penye, dokuma ürünleri alımlarına aracılık, pe-, e, test ve kontrol yönetim organizasyonu yapmıştır. iki bin yedi yılında ise bir karar alarak sektör tecrübelerinin ışığında örme konfeksiyon üretimi ve ihracatına başlamıştır. O günden bugüne de her daim yeni istihdam, yeni yatırımlar ve teknolojiler ile ülkemiz ve dünya için üretmeye, ihracat hacmini arttırmaya devam etmektedir. İstanbul Bağcılar'daki Essa Merkez Bina'da yönetim, tedarik, tasarım, numune, müşteri ilişkileri, pazarlama, finansman, kesim, dikim ve baskı faaliyetleri, Kırklareli Lüleburgaz'da bulunan tesiste ise son ütü, kalite kontrol ve paketleme operasyonları yapılmaktadır.
Merhabalar, ben Ümran Bertan. Şu an ekranda sistem bileşenlerini görmektesiniz. Ee, çevre, en dışta bulunan kısım çevre. Girdi olarak kumaş ve aksesuarlarımız bulunmakta. Aksesuar düğme, fermuar, kemer tokası ve benzeri. Ee, bu ürünler ilk önce depoya geliyor. Depoda, depoda e, belli bir miktar duruyor. Yani kullanılmak istenen malzeme alınıp modelhaneye gönderiliyor. Model çıkarılıyor. Daha sonra modeller, modellere uygun kesim yapılması için kesimhaneye gönderiliyor. Ee, çıkarılacak ürün için dikim yapılıyor. Daha sonrasında da hazır giyim ve konfeksiyon ürünleri olarak da çıkıyor. Projesini yaptığımız e, Etsa Tekstil firmasının personel görev listesini görmektesiniz. E, personellere X dedik. E, ünvanları yani title'ları bulunan personellerin kaç kişi olduğunu tabloda gösterdik. Yönetici ünvanıyla çalışan iki kişi, muhasebe, muhasebe e, departmanında çalışan iki kişi, pazarlama ünvanıyla çalışan iki kişi, depodan dokuz kişi, modelhane beş kişi, dikimde on kişi, kesimhanede otuz kişi, toplam olarak otuz personeli olan bir tekstil firmasıdır. Etsa Tekstil. Sağdaki resimde e, planlama kısmını görmektesiniz. Soldaki resimde ise kesim atölyesini görmekteyiz. Sizlere projenin tanımından bahsetmek istiyorum. Proje tekstil firması otomasyonudur ve tekstil firmasına yapılacaktır. Grubumuz dokuz kişiden oluşmaktadır. Ee, çalışanlara düzenli ve hatasız kayıt tutmada kolaylık sağlanacaktır, sağlayacaktır. Kumaş alım, satım, üretim ve ürün bilgisi otomasyonu olacaktır. Şirketin kumaş girdi çıktı, üretim miktarı e, bu otomasyonda görülecektir. Anlık ve hızlı bilgiye ulaşım sağlanacaktır şeklinde yapabiliriz.
E, buradaki resimlerde ise sağ tarafta kesimhaneye ait bir resim, sol tarafta ise modelhaneye ait bir resim görmekteyiz.
Ben Belgin Çoban. Öncelikle firmayla olan ilk toplantımızı on beş Şubat'ta gerçekleştirdik. Grup üyelerinden Yağmur Kahya, Ümran Bertan, Berfin Çoban, Elif Nurbaş ve ben olmak üzere toplantıya katılım sağladık. Firma yetkilisi Şerife Hanım'la yaptığımız ilk toplantıda firmanın manuel işleyişi hakkında bilgi topladık. Arkadaşlarımla beraber bu işleyişi nasıl otomatize ederiz diye fikir alışverişinde bulunduk. Firmanın nasıl bir otomasyona ihtiyacı olduğu hakkında bilgiler aldık. Ardından gerekli notlarımızı aldıktan sonra planlamalar yaptık. Bu planlamalar doğrultusunda işe koyulduk.
Öncelikle merhabalar, ben Taha Adnan Ömer Kurdu. Bugün firma toplantı raporu ikiyi anlatacağım. Ekip olarak oluşturduğumuz fizibilite raporlarını firma yetkilisine sunduk. Firmadan almamız gereken onayları ve gerekli bilgileri aldık. Firmanın değiştirmek istediği kısımları görüşüp sistemin son haline karar vererek projenin hayata geçirilmesine karar verdik. Kesim atölyelerini gezerek iş yerinde gördük. Anlatmaya devam ediyorum. Grup toplantı raporu. Elde edilen veriler sonucunda arkadaşlarımızla bir görev dağılımı yaptık. Bir kişi firmayla kurulan bağlantıda görev aldı. Üç kişi fizibilite raporlarını hazırladı. Üç kişi analiz ve ardından Gantt ve diyagramları oluşturdu. Geriye kalan iki kişi ise teknik destek sağladı.
Merhaba hocam, ben Gülcan Çeşmeci. Ee, firmanın şu anki fiziksel durumundan bahsedeceğim size. Ee, firma kumaş alımı ve bu kumaşların tekstil ürünlerine dönüştürülmesi için model oluşturarak kesim ve dikim yapar. Öncelikle firmamıza kumaşlar gelir ve dikim, modelhaneden gelen modellere göre kesim atölyelerine gönderilir. Sonuç olarak giyebileceğimiz her şey istenilen beden, beden ve şekilde üretilmektedir. Problem tanımından bahsedecek olursak, burada bizim yapacağımız otomasyondan önce firmanın nasıl bir sistem kullandığını ve nelerde zorluk çektiğinden bahsetmek istiyorum. Ee, sipariş ve üretim takibi net olarak yapılamadığından hangi ürünlerden ne kadar kaldığı ve ne kadarına ihtiyaç duyulduğu bilinmemekteydi. Çalışanların bilgileri tutulmakta zorlanıyordu ve stok takibi yapılamamaktadır. Yani zor yapılmaktaydı. Her şey manuel olarak e, tutulduğu için kağıt israfına sebep olmaktadır ve arşivler karışmakta, bazen bilgiler yok olmaktadır. Tek sistem üzerinden birlik olmadığından zaman ve maddi kayıba yol açmaktadır.
Problem tanımını toparlamak gerekirse firmamızda otomasyon sisteminden önce stok takibi, üretim kontrol ve personel işlemleri dahil olmak üzere çoğu işlem manuel olarak kağıt ve kağıt arşivlerde tutulmakta ve saklanmaktaydı. Bu da firmanın zaman kaybı ve maliyet açısından zorluğa düşmesine neden oluyordu ve performans düşüklüğüne ve karmaşıklığa sebep oluyordu. Yaptığımız otomasyonla bunların önüne geçmeyi amaçladık.
Herkese merhaba, ben Elif Nurbaş. Şimdi sizlere yeni sistemin fiziksel durumundan bahsedeceğim. Bizim yapacağımız otomasyonda proses takibi yapılabilecektir. Yani süreçleri çok rahat bir şekilde yetkili kişiler gözlemleyebileceklerdir. Örneğin depo sorumlusu satılan ürünlerin stok takip bilgisini, hangi ürünlerin stokta kaldığına ulaşabilecektir. Kesimhane sorumlusu kullandığı kumaş miktarı takibini, ürün işleniş takibini yapabilecektir. Devamında genel müdür ise tüm proses takibini tek sistem üzerinden kontrol edebilecektir. Bu sayede tek sistem üzerinde birlik sağlanıp zamandan, iş gücünden tasarruf sağlanacaktır. Projenin hedefleri, üretimdeki aksaklıkların giderilmesi, ürün takibindeki sorunların giderilmesi, firma içi düzen ve dosya düzeninin sağlanması, özellikle yetkili kişinin yani müdürün tüm süreçlere hakim olabilmesini sağlayacaktır bizim sistemimiz. Ürün stok takibini kolayca yapmak ve personel takibini yapabilmektir.
Merhaba, ben Osman Akpınar. Teknik fizibilite kısmına geldik. Öncelikle sol tarafta departmanlarda bulunan bilgisayarların sistem özelliklerini görebilirsiniz. Kullanıcı sayısına gelecek olursak planlamada altı, muhasebede iki, depoda iki, modelhanede iki, kesimhane ve genel müdürlükte iki adet kullanıcı sayısı olacaktır. Yaptığımız otomasyon firmada bulunan sistemlerde rahatça çalışabilecektir. Ek bir donanıma ihtiyaç duyulmayacaktır. Kullanılan teknoloji Türkiye'de mevcuttur ve yurt dışı bağımlılığı yoktur. Teknoloji yıllık lisans bedeli ödendiği sürece kullanılabilir. Bu süre zarfında teknik destek verilecektir. Otomasyonumuz kişisel bilgisayarlar için C Sharp programlama dilinde, Visual Studio geliştirilme ortamında ve M S S Q L veri tabanı sisteminde geliştirilecektir.
Merhabalar hocam, ben Berfin Çoban. Öncelikle firmamızın kurumsal ve kültürel fizibilitesinden bahsedeceğim. Şirkette altmış kişi çalışmaktadır. Şirkette çalışanlar temel seviyede bilgisayar bilgisine sahiptir. Yeni sistem ile beraber herhangi bir işten çıkarılma olmayacaktır. Bu sistemi on beş kişi kullanacaktır. Çalışanlara otomasyonun işleyişi hakkında bilgi ve eğitim verilecek ve otomasyonun nasıl çalıştığı uygulamalı olarak anlatılacaktır.
Daha sonra finansal fizibilite geliyor. Finansal fizibilite, sistemin kullanılabilmesi için otomasyon programında kullanılan yazılım araçlarının lisans bedelleri ödenmelidir. Firmanın ek bilgisayara, cihaza ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla donanım için ek bir maliyete de gerek olmayacaktır. Sistem için piyasadaki yazılım fiyatları yirmi bin T L olarak tespit edilmiştir. Ve son olarak yasal fizibilite gelmektedir. Yasal fizibilite, otomasyonu oluştururken kullanılan teknolojilerin lisansları alınmıştır. Lisanslı kullanılmaktadır. Yapılan teknolojik değişimler Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na uygundur. Şirketle oluşturulan anlaşmada yasalara aykırı bir durum söz konusu değildir.
Öncelikle merhabalar hocam. Ben Ömer Atlı. Daha önceden belirlediğimiz proje ekibi organizasyon şemamız slayta görüldüğü gibidir. Teknik destekte üç arkadaşımız, tasarımda iki arkadaşımız, analiste iki arkadaşımız ve programda da iki arkadaş olarak görev paylaşımında bulunduk. Ama ilerleyen zamanlarda hepimiz farklı aşamalarda roller aldık. Zaman fizibilitesine de bakacak olursak, projemizin ne kadar süreceği, ne zaman başlayıp ne zaman biteceği, hangi aşamaların gerçekleştireceğinin analizini yaptık ve yapılan planlamalar Gantt şeması tekniğiyle gösterdik. Ee, yaptığımız bu analizler daha önceden tekstil otomasyonu yapmış üst sınıf arkadaşlarımıza baz alarak ve durumun bize neler getireceğini baz alarak bir Gantt şemasını gösterdik. Şimdi isterseniz beraber Gantt şemasını inceleyelim. Gantt şemamıza bakacak olursak planlama evresi, analiz evresi, tasarım evresi ve gerçekleştirme teknik evrelerini görebiliyoruz. Planlama evresinde yeşil olanlar durumun gerçekleştiği zamanlar, koyu renkli olanlar ise bizim daha önceden planladığımız zamanları göstermektedir. Firmanın belirlenmesini dört Şubat ve altı Şubat arasında düşünürken altı Şubat'ta firmamızı belirlemiştik ve diğer bütün ayrıntıları daha net görebiliyoruz şemamızda. Bununla beraber geriye kalan evrelerimiz ise planladığımız duruma göre Gantt şemasına yerleştirmiş bulunmaktayım. Slayta görünen fotoğraflar ise firmamıza ait fotoğraflardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.